Ben Delta Force'u görünce Amerika, Rusya'da müdahale edince bunlar anlaştı diye söyledim. Daha sonra açıkça kendileri anlaştıklarını açık ettiler, ifade ettiler. Şimdi böyle bir durumda bakın Türkiye'de PKK koridorunun kapatılması konusunda Türkiye elini taşın altına AK Parti koyuyor, Sayın Başbakan, Cumhurbaşkanı koyuyor, tamam mı? Burada değerli arkadaşlar dış güçlerin, bakın çok açık bir şekilde söylüyorum, hiç bunun şeyi yoktur. İsrail, İngiltere, Amerika başını çektiği, Almanya'nın da dahil olduğu bir şer cephesi çok ciddi anlamda Türkiye'de 7 Haziran'da Türkiye'ye karşı bir komplo teorisi uygulamışlardır. Bu Doğan grubu medyası, bu Selahattin Demirtaş'ı PKK terör örgütünün legal anlamdaki bir unsuru olan bu Selahattin Demirtaş'ı bunlar Türkiye Partisi oluyor diye Türk milletini kandırmışlardır. Açıkça gördük hepimiz. Saz çaldırıyor bu Ahmet Hakan. Yani sırf Ahmet Hakan değil tabii, bir politika bu. Saz çalan Obama diye Güneydoğu'da şeyler dağıtıldı. Tabii burada çözüm sürecinin getirdiği sıkıntılar da oldu. Emniyet müdürlerimiz, valilerimiz, alay komutanlarımız. Bunlar da yani çözüm sürecini bozmayalım sahikiyle PKK'nın alan kazanmasında biraz şey oldular, etkili oldular. O oradaki Güneydoğu'daki bütün insanlar baktılar ki Amerika şeyi destekliyor. PKK'yı destekliyor. Türkiye geriye çekilmiş gözüküyor. Devlet geriye çekilmiş gözüküyor o süreç içerisinde. Ve bir taraftan da durmadan bu HDP'nin Türkiye'leştiği yalanlı, iftira yani alçaklığını yayan insan şeyler var. 7 Haziran'da böyle AK Parti, bakın %41, eğer AK Parti HDP barajı aşmasaydı AK Parti şu andaki milletvekilinden çok daha fazla milletvekili alacaktı. 7 Haziran'da. 7 Haziran böyle kaybedildi. Zaten biraz önce söyledim. Yani o seçim iki tane Diyarbakır'da arka arkaya patlayan iki bomba var. O bombaların ben mesela ciddi araştırılması gerektiğini hep yazdım. Araştırılıyordur muhakkak. Çünkü orada yani bunlar normal bomba. Canlı bomba değil. Arkadan Suruç saldırısı, Suruç canlı bomba saldırısı. Onun arkasından Ankara saldırısı değerli arkadaşlar. Şimdi bakın Türkiye şu anda bu 1 Kasım seçimlerinde Türkiye'nin vatandaşlarımız şunu çok açık gördüler. Bir kere bizi Suriyelileştirmek ve Iraklaştırmak isteyen bir takım güçler var. Bunlar belli artık işte Amerika, İngiltere'si falan. Yani bunlar açık bir şekilde ortaya çıktılar. Eskiden örgütleri idare ediyorlar. Şu anda kendi gizli servisleriyle açık bir şekilde Türkiye'leştiriyorlar. Amerika diyor ki bizi aldattınız, bir Kandil'i vuracaktınız, DAEŞ'i vuracaktınız, Kandil'i vuruyor. DAEŞ'i de vuruyor. Kandil'i de vuruyor. Sizin şeylerinizi vuruyor. Bu sefer Amerikalılar Rusları şeye soktular, devreye soktular. Çünkü Türkiye bu Suriye toprakları içerisinde 100 kilometre uzunluğunda yaklaşık. Bir kısmında Özgür Suriye Ordusu var, bir kısmında DAEŞ'in bu Afrin Koridoru dediğimiz bölgesi var. Bu bölgedeki yerde uçuşa yasaklı güvenli bölge kurmak istiyor. Ta baştan beri Türkiye bunu savunuyordu. Amerikalılar asla bunu kabul etmiyorlar. Çünkü bize karşı yapılan bu Türk PKK koridorunun tamamlanmasının tek engellenmesi buydu. Türkiye bunu kafaya koymuş, bunu yapacak. Açık bir şekilde söylüyor. Şimdi gelelim Türk milletinin ferasetine. Ya hakikaten değerli arkadaşlar, bu 1 Kasım seçimlerinde bakın. AK Parti diyorlar ki ne yaptı da 7 Haziran'ı? Ya 7 Haziran çok ciddi bir kırılmaydı. Bütün ciddi bir şekilde 7 düvel bizim ülkeye saldırdı. Bu PKK'nın içerisinde, DHKP'nin içerisinde, DAEŞ'in içerisinde yabancı örgütlerin ajanları cirit atıyordu değerli arkadaşlar. Bakın hatırlar mısınız bilmiyorum. 3 tane Suriyeli, İngiliz kızı Türkiye havalimanından getiren bir ekip yakalandı. Hatta bu İngilizler kendilerini hani bu Osmanlı dönemindeki filan o aslı adam şeyine kapıttırdılar. Dediler ki ya biz getirip oraya polis koyalım havaalanına filan gibi. Bakın bunları kim oraya idare ediyor biliyor musunuz? İngiltere, Kanada, Amerika, yani beş göz dediğimiz ülkeler bu sosyal medya platformlarını kullanıyorlar. Bu üç kızın iki tanesinin bir DAEŞ mensubu, iki tane DAEŞ mensubu ile evli oldu. Bunlarla devamlı telefonla konuştu, internetle konuştuğu biliniyor. Bunları İngiliz polisi görmüyor. Bakın değerli arkadaşlar. Ve sonra Kanadalı bir ajanın, yani orada böyle bir şeyler kuruldu. Türkiye'de, Türkiye üzerinden bu İngiltere'den, dünyanın 134 ülkesinden gelen yabancı savaşçıları Türkiye üzerinden geçiren onlarca kol olduğu, bu kolların hepsinin de küresel güçlerin emrinde olduğunu biz ortaya çıkardık. Şimdi mesela Diyarbakır saldırısını yapan, Diyarbakır'da iki bombayı patlatan, HDP'yi barajı açtıran AK Parti'yi baraj altında bıraktılar. Bombalar, Suruç saldırısı, Ankara saldırısı, bunların hepsinin arkasında belirli bir merkez var. Hep Orhan Gönder diye bir adam çıkıyor. Türk bu. DAEŞ'in bombacısı gözüküyor. Ama bu DAEŞ nasıl bir DAEŞ? Biraz önce girerken söyledim. O bakımdan değerli arkadaşlar, yani Türkiye çok ciddi bir kuşatılmışlık içerisindeydi. Burada AK Parti'nin aldığı oylar tamamen helaldir bak. Açık konuşalım. Tamam mı? Çünkü hakikaten Sayın Erdoğan 12 yıl, 13 yıl bu ülkede başbakanlık ve cumhurbaşkanlığı yapmanın getirdiği özgüvenle çok ciddi bir şekilde bu olaylara müdahale etmiştir. Amerikalılara kafa tutmuştur. Bunlar bütün Amerikan gazetelerinde vardır, Türkiye bize kafa tutuyor diye. Burada pek yazmıyorlar. Amerika'ya resmen, ama niçin kafa tutmuştur? Şan şöhret için değil. Türkiye'nin milli güvenliği, birlik, toprak bütünlüğü tehlikeye girdiği için kafa tutmuştur. Ve dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri Rusya ile devreye sokmuştur. Bakın Rusya yukarıdan saldırıyor. İran Suriye, İran, Suriye, Kara birlikleri de Esad birlikleriyle birlikte Özgür Suriye ordusuna saldırıyorlar. Özgür Suriye ordusuna. Bir tek El Fetih diye bir grup, yani o Özgür Suriye ordusu içerisindeki bunların hepsini durduruyor. <laughs> Yani bu kadar, yani şunu için söylüyorum. Biraz milli heyecan olacak. Allah sevgisi olacak. Allah korkusu olacak. Hakiki cihat budur yani değerli arkadaş. Yoksa 134 tane ülkeden cihatçı, yani cihatla cihatçı arasında fark var, hepimiz biliyoruz yani. Böyle macera perest, İslam'ı en uçlarda yaşayan bir gruptan bahsediyoruz. Yani kendi ülkelerinde ezilmiş, ikinci sınıf vatandaş olmuş. Bunlara IŞİD acayip bir şekilde reklam yapıyor. Yani o bizim bildiğimiz kafa kesen IŞİD gidiyor. Bu gençleri tavalamak için korkunç sosyal medya platformlarını kullanıyor. Bu sosyal medya platformlarını da çok açık bir şekilde beş göz ülkeleri dediğimiz bu Echelon dinleme sistemi var. Bu sistemi idare eden Büyük Britanya, Amerika Birleşik Devletleri, Kanada, Yeni Zelanda ve Avustralya'dan oluşan bir ekibin oluştuğu ortaya çıkıyor. 5 sene önce oturmuşlar, sosyal medya platformlarını kullanmak suretiyle dünyanın hangi ülkelerini yok edebiliriz meselesine girmişler. Türkiye burada birinci sıra. Şimdi bakın şunu iyi anlamamız lazım. Hani bu Twitter veya Facebook'u Sayın Erdoğan kapattırdığı zaman bir sürü Türkiye'de işte şunlar erteliyor. Bakın değerli arkadaşlar. Şimdi Erdoğan'ın şöyle bir huyu var. Erdoğan iyi bir devlet adamı. Yani bunları açıklamıyor. Bize de şimdi ben yani polisim istihbarat başkanı dolayısıyla öğreniyorum. Her yerde de söylüyorum yani. Anlatabiliyor muyum? Yani şimdi bize de bir tepki göstermedi bu konuda. Yani Twitter'ı kullanmak, bu Gezi'de mesela bakın Gezi açık bir yani Türkiye saldırıydı. Doğan grubu burada çok önemli rol aldı. Yani ben Doğan grubu hep onu söylüyorum. Doğan grubunun yani şu anda Türkiye karşıtı olması, son seçimlerden sonra Erdoğan'a biat ettiğini gibi falan böyle bir Erdoğan'a biat etmeyeceksin sen, milletin yanında olacaksın. Her seçim sonrasında AK Parti 2-3 seçimi kazandı. Her seçim sonrasında bu kişiler böyle bu Doğan grubu böyle biat edermiş gibi falan gözüküyor. Onun için 1 Kasım seçimlerinde Türkiye millet çok ciddi anlamda hükümete yetki verdi değerli arkadaşlar. Öyle bir güç verdi ki küresel güçlerin bakın küresel saldırıların karşısında en önemli çare kamuoyunun desteğidir. Şimdi burada %50 49'un üzerinde oy alması, 3 gün sonra yapılan seçimler olsaydı AK Parti'nin %53 oy alacağını birçok medya basında gördünüz. MHP devre dışı kalıyordu. Çünkü milliyetçi olduğunu söyleyen, efendime söyleyeyim işte devletin milletin güvenliği için her şeyi yapacağını söyleyen bir parti, Türkiye'nin milli güvenliğinin tehdit altında olduğu bir süreç içerisinde elini taşın altına koymadığı için halk MHP'yi cezalandırmıştı.
HDP'yi de terörü desteklediği için, bakın şimdi mesela şu anda terör devam ediyor, var. Ama terör bitmiş durumda yani. Şimdi PKK bitmiş durumda. PKK, Amerikalılar Türkiye'ye neredeyse yalvaracak. PKK'ya ellemeyin diyorlar ya. Resmen kandili vurmayın diyorlar. Yani IŞİD'i vurun diyorlar. Ya biz şimdi ikisini de vuruyoruz. Tamam. Yani onları devreye soktular değerli arkadaşlar. Onun için şimdi burada halk bir kere bakın eskiden Türkiye'de ihtilaller şöyle oluyordu. Ya ekonomik sıkıntı yaratıyorlardı ya terör yaratıyorlardı. Terörle baş edemeyen ülke stratejisini Erdoğan tersine çevirmiştir. Bakın yıkılmaları. Şu anda terörü tek AK Parti'nin yenebileceği artık çok açık bir şekilde ortaya çıkmıştır. Çünkü bunun en büyük formülü istihbaratınızın yerli olmasıdır. Elektronik harp malzemelerinizin yerli olmasıdır. Avrupa'nın, Amerika'nın bize vermiş olduğu savaş, özel savaş işte uçakları, şunları bunlarla ilgili bütün yazılımların Türk uzmanları tarafından yani bize karşı uygulanmasını geliştirecek şekilde tekrardan yazılımların elde edilmesidir. Yani yazılımlar çözülmüştür. Bu bakımdan yani burada bunu tabii bunun bakın hep şeyini Tayyip Erdoğan ve ekibi yapmıştır. Açık konuşalım şimdi. Şimdi mesela patriotları çektiler. Şimdi Türkiye'de yalnız Suriye sınırında patriot yok. Değil mi? Yani başka bölgelere de patriotları var. Suriye sınırındaki yani Suriye'den gelebilecek füzelere karşı olan patriotları NATO ve Almanya geri çekti. Türkiye ne yaptı? Bizde AVAX'lar var. Yani unuttular herkes AVAX'ı. Gitti Türkiye oraya AVAX'ları koydu. Savunma sistemi olarak. Yani Türkiye'nin kimseye de ihtiyacı yok. Yani bunlar patriotlarını çekerse şimdi NATO işte Türkiye saldırıya uğrarsa 24 saatte cevap yani oraya yerleştirir. Ya kardeşim sen niye Suriye'dekini çektin yani? Türkiye'yi tehdit etme amacıyla çektiler. Ama bizde AVAX dediğimiz bu elektronik savunma sisteminin en önemli uçaklarından bir veya iki tane var. Bunlar hemen o bölgelere yerleştirildi, konuldu. Ve Türkiye bakın mesela NATO'dan çıkar mı çıkmaz mı bilmiyorum. Ben çıkması taraftarındayım. Çünkü NATO'ya girmemizle birlikte bizim bu Gladio dediğimiz, kontrgerilla dediğimiz sistem bizim başımıza bela oldu. Yani 4 darbenin arkasında da bu yapı var. Bu yapılar değerli arkadaşlar Türkiye içerisinde o kadar sıkıntı yarattılar ki hep darbeler üreten merkez. Ben yani üzülerek inşallah öyle değildir. Bu Genelkurmay Başkanlığı'nın bu Ergenekon Mahkemesi'ne gönderdiği bir belge var. Yani 3000 tane belge, 3 milyon belge var da onların içerisinden bir tanesi diyor ki bu teşkilat-ı mahsusadan kalan bizde bir yapı var. Derin devlet geleneği var. Bu Gladio yapısı yani Amerika, İngiliz ve İsrail'in kontrolünde olan Gladio yapısı bu teşkilat-ı mahsusayı bitirdi diyor.
Yani bizdeki, ben mesela 28 Şubat'ta cezaevine atıldığım zaman Mamak, yani Batı Çalışma Grubu'nu bulduğumuz için biz orada akıl almaz böyle şeyler yapmak istediler falan. Tabii Allah'ın yardımı, Türk milletin yardımıyla biz bu badireyi atlattık. Fakat yani Türk milleti olarak atlattık. Burada tabii 28 Şubat sürecindeki bu generaller, yani 28 Şubat'ı yapanlar, bunlar İsrail'in emrindeydiler yani o süreçte. Çok açık biçimde. Çünkü Amerika'nın her darbede Amerika'nın örtülü desteği var. İsrail'in de bilhassa 28 Şubat açık desteği var. Bugün Türkiye'de 102 tane başta Genelkurmay Başkanı olmak üzere şu anda yargılanıyor biliyorsunuz, yani 28 Şubat soruşturmaları devam ediyor. 102 asker, kuvvet komutanları var, Milli Güvenlik Kurulu. Yani biz bu kadar üst düzey askerin, yani en güçlü, Türkiye'nin en güçlü olduğu zamanda yargılanmasını istemeyiz. Ama suç işleyen insanlar ceza çekmeli. Aydın Doğan'ı, o dönemdeki işte Hürriyet, Sabah gazetelerini bu işten nemalanan, para kazanan bir sürü adam var yani burada. Siviller var. Üniversiteler, bunlar nerede yani? Burada niye yargılanamıyor? Bunu ben ta 28 Şubat sürecinden beri her programda söylüyorum. Yeni yeni belki olacak. Bir türlü yargılatan, bakın bunları yargılarsak Türkiye'de darbe diye bir şey falan olmaz bundan sonra. Siz zannetmeyin ki bakın Türkiye'de şu anda evet bir millet iradesi hakim. Ama halen ezanı tehdit gibi gören bir anlayış da var bu devletin içerisinde. Bunlar şu anda tehdit oluşma durumunda. Bak şimdi mesela paralel terör örgütü, Fethullahçı terör örgütü diyoruz. Bu Fethullahçı terör örgütü inanılmaz şeyler görüyorsunuz yani arkadaşlar. Ya bir din şeyinin yani bir din adına uğraştığını söyleyen bir cemaatin bankası niye olur? Televizyonlara bir tane anladık, hadi bir tane olsun tanıtayım. 5 tane 6 tane televizyon niye olur? Biliyor musunuz ki Amerika'daki bir televizyonun ismi Samanyolu. Amerika. Yani şimdi çok ağır şeyler söyledim zaten de burada da söyleyeyim. Bakın bu dünyayı idare edenler, küresel merkez dediğimiz o biraz önce bahsettiğim İngiltere, Amerika. Şimdi bunlar bütün dünyadaki dinleri idare etme sevdasına kapılmışlar. Şimdi Opus Dei diye bir örgüt. Aynı Fethullah Gülen terör örgütü gibi. Opus Dei bütün dünyadaki Hristiyanları kontrol etmek amacıyla kurulmuş. Moon tarikatı var. Yahudileri kontrol etmek amacıyla kurulmuş. Bizde Fethullah Gülen Müslümanları kontrol etmek amacıyla kurulmuş. Bunların yapıları, ideolojileri, işte mesela o Opus Dei dediğimiz tarikat aynı. Onların da bankaları var, okulları var. Korkunç bir gücü var yurt dışında. Şimdi bunların merkezinde CIA gözüküyor. Mesela bu Ablemitoğlu diye bir şey biliyorsunuz, öldürüldü. Onun Köstebek isimli kitabı var, onu okuyun. Onların hepsi gerçeklerle dolu. Adam yazmış. Yani isterseniz şeyden, matbaalardan geliyor. Ya bunu devlet okumamış bir kere ya. Yani biraz itiraf edeyim, ben okumuşum, yarım yamalak okumuşum yani. Bu Fethullah Gülen terör örgütü meselesi başlayınca Bu Hablemitoğlu'nun Köstebek isimli kitabında bunlar çok açık biçimde yazılıyor değerli arkadaşlar. Bu söylediklerimizin hepsini adam yazmış ama bu da şöyle bir şey tabii. Bu yani Hablemitoğlu'nun öldürülmesi çok büyük şeyler var, olaylar var, sırlar var. Şimdi mesela bugün gazetelere baktığımız zaman Fethullahçı terör örgütünün Doğan grubunu dinlediğini görüyorsunuz. Yani genelde Doğan grubu, bir takım gazeteciler. Bunlar hepsi milli iradenin karşısında olan grupları dinlemişler. Niye? Şu anda ne dinle? Mesela iş dünyasından bir sürü adamı dinlemişler. Adamları dinlemişler. Gel bir grup dinlemiş, bir grup adamlardan haraç almış. Yani bu Fethullah cemaatine veya örgütüne finansal kaynak sağlamak amacıyla. Şimdi Doğan grubunu zaten biraz önce söyledim. Doğan grubunun şeyi yani cemaatin çok üstündedir bana göre. Yani Fethullahçı terör örgütünün çok üstündedir Doğan grubu. Onu ancak Çetin Emeç ve şeyden belki bulabiliriz diyorum. O da iyi irdelenmesi lazım. O yani Abdi İpekçi'nin ölümü, yani onu biliyorsunuz o meşhur Mehmet Ali Ağca vurmuştu. Ondan sonra yine işte Çetin Emeç cinayeti, iki cinayeti araştırırsak oradan oraya gidebilir. Bunu yıllar önce Uğur Mumcu yazmış. Sıkı Yönetim Mahkemesi çağırmış ama o dönemler bizde Gladio yapılarının en güçlü ve kurulduğu zamanlara denk geliyor. Onun için değerli arkadaşlar bakın şimdi Türkiye G20 zirvesi bu ayın ortalarında yapılacak. Eskiden Amerika bizim kulağımızı çekmeye geleceğini söylüyordu. Şu anda bütün G20'ye katılan Avrupa Birliği ülkelerin hepsi Sayın Erdoğan'dan okumuşsunuzdur, randevu alıyorlar. Değerli arkadaşlar bak. Yani millet nasıl gücü verdi? Yani bu küresel güçlerin yapmış olduğu birçok alçaklığa, ihanete Türk milleti Erdoğan'ı ve AK Parti'yi desteklemek suretiyle Türkiye Cumhuriyeti'nin elini güçlendirdi. İşte bu devlet millet kaynaşmasının çok önemli bir şeyidir, örneğidir. Yani siz bugün evet Erdoğan milleti korumak için elinden geleni yapıyor ama millet de Erdoğan'ı koruyor. Yani şimdi bu bir devlet millet barışmasının bir örneğidir. Eskiden baktığınız zaman ben mesela 28 Şubat'ta Mamak askeri cezaevine atıldığım zaman biz görev yapmıştık. Hep şunu düşünmüşümdür ya, bizim bildiğimiz devlet bu değil. Çünkü bakın 28 Şubat çok büyük bir kırılmadır devlet millet yani şey içerisinde, kaynaşması içerisinde. Yani ben eski devleti aramıştım ama bizim karşımızda İsrail'in emrinde olan bir devlet anlayışı vardı. Demirel'den başlayıp aşağı kadar inen maalesef böyle bir yapı vardı. Şimdi bu yapıyı tekrar düzelten bir millet devlet kaynaşmasını sağlamaya çalışan bir AK Parti'yi görüyoruz. Şimdi değerli arkadaşlar, bugünkü önemli konulardan bir tanesi de JITEM meselesiydi. Bu biliyorsunuz Cemal Temizöz, bu JITEM'in Cizre'de 35 tane insanı işte yok ettiği filan ileri sürülmüştü. Bunlar beraat ettiler bugün. Tabii yargı kararlarına muhakkak ki hepimiz uyacağız. 6 seneden beri bu şey devam ediyor ama şöyle bir şey var tabii. Yani bu kararlar vatandaşın yani gönlünde yer bulması lazım.
Kamu vicdanında bu kararlar, mahkeme kararları yer bulmazsa, çünkü bunlar yani evet beraat etmiş olabilirler 6 sene içerisinde diyeceğimiz bir şey yok. Ancak JITEM diye bir unsurun, yasa dışı bir unsurun var olduğu biliniyor. Bu unsuru hatta devletin üst düzey mesela kuran o 28 Şubat'ın sanığı olan eski jandarma komutanı, Allah rahmet eylesin, öldü, Teoman Koman Paşa da kurmuştu, kabul etmiyorlardı devlet. Şimdi bu tür yapılarda yani Türkiye'de insanları işte Kürttür, Türktür gibi ayrımlara sokup Hristiyandır gibi bir takım eylemlere girişen böyle bir yapıyı yani Türkiye'nin çok dikkat etmesi lazım. Çünkü bakın şunun için söylüyorum bunları. Şu anda AK Parti var, güçlü bir cumhurbaşkanı var. Yarın bir gün Türkiye içerisinde yine milletin milli manevi değerlerini bir iç tehdit gibi algılayan darbeci unsurlar da var. Yani bunu söylerken yalnız askerleri kastetmiyorum. Darbeci unsurlar biraz önce söylediğim gibi 12 Eylül Anayasası öyle bir ruhla oluşturulmuş ki bütün maddelere değişti ama o anayasanın koyduğu bir takım gerçekler değişmiyor. Özel bir şey verilmiş üniversitelere. Kanunda yeri yok ama üniversitelerin korkunç bir ağırlığı var. Üniversiteler için yani Türkiye'de. Şimdi baktığınız zaman 28 Şubat'ta ordu göreve diyen üniversite mensupları vardı. Bunlarla ilgili doğru dürüst bir şey yapılamadı. Bir tek bir rektör gözaltına alındı. Yani şudur. Suç ve ceza, suç işleyen insan ceza almazsa bugün Türk Silahlı Kuvvetleri'nin bu tür Türkiye'de artık darbe